Merhaba çocuklar. Ee, vezir, e, vezir ve şahımızı kullanarak e, mat ettiğimiz çalışmalarımızı, videolarımızı çektik. Şimdi sıra geldi e, son olarak inceleyeceğimiz e, temel mat olan kale matına. E, kale matı da aynı vezir matında olduğu gibi e, şahın yardımıyla yapılabilecek olan bir mat. E, hemen e, tek kale matı e, olarak adlandırdığımız kale matının e, yapılmasında bize yardımcı olacak e, bazı kuralları hatırlayalım. E, İlk kuralımız e, mutlaka şahımızı ve kalemizi birlikte kullanmalıyız. E, şahımızı ve kalemizi kullanarak amacımız e, rakip şahın tahtanın kenarına doğru gitmesini sağlamak ve e, rakip şah tahtanın kenarına gittikten sonra e, onu e, mat edebiliriz. Bir diğer e, önemli tavsiye, önemli kural, e, yol kesme hamleleri e, çok etkili hamlelerdir. Bu yüzden mutlaka yol kesme hamlelerini doğru bir şekilde kullanmalıyız. Hani rastgele şah çekmek yerine yol kesme hamlelerinin daha dikkat, daha etkili olduklarını e, hatırlamakta fayda var. Peki neydi yol kesme hamlesi? Rakip şahın beşinci yatay, beşinci yataydan dördüncü yataya geçmesini engellemek amacıyla mesela kalenin bu şekilde dördüncü yataya getirilmesi ve siyah şahın yolunu kesmesi yol kesme hamlesi olarak e, tanımlanabilir. E, ki başka ne yapıyorduk? E, bir diğer e, önemli nokta, bir diğer önemli nokta şahlar opozisyon durumuna geldiğinde, yani karşılıklı duruma geldiklerinde, örneğin siyah şah e, bulunduğu konumda e, kalsın, beyaz şahın burada olduğunu e, varsayalım D üçte. E, burada opozisyon e, oluşmuştur ve opozisyon oluştuktan sonra e, şah çekmeyi amaçlıyoruz. E, tek kale ve şahımızı kullanarak gerçekleştirdiğimiz e, matlarda. Bu yüzden opozisyon e, önemli. Opozisyonu e, örneğimizi incelerken daha detaylı anlatmaya çalışacağım. E, bir diğer bir diğer önemli e, dikkat etmemiz gereken e, nokta e, ya da tavsiye, pratik tavsiye, e, hiçbir zaman şahımızı rakip şahın tam olarak karşısına koymamalıyız. E, daima daima rakip şahın e, bizim karşımıza gelmesini e, beklemeliyiz. Bunu yine örneğimizi incelerken daha dikkatli bir şekilde e, size e, göstereceğim. Daha detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım.
Peki, örneğimizi incelemeye başlayalım. İlk hamlemiz son derece önemli. Kesinlikle yol keserek oyuna başlamamız gerekiyor ve rakip şahı yavaş yavaş tahtanın kenarına doğru, son yataya doğru sürüklemeye çalışmalıyız. Bu yüzden yol kesmemiz son derece önemli. Eğer şah çekersek rakip şahın ne tarafa doğru gideceğini çok fazla kestiremeyiz. Bu sebeple şah çekmek çok doğru değil. Yol kesme hamlesiyle başlamak son derece önemli ve pratik. Peki, beyaz kalesini dördüncü yataya getirdi. H dörde gelen kale siyah şahın yolunu kesti. Böyle konumlarda siyahın siyahın bulunduğu yatayda kalmayı sürdürmesi gerekir. Eğer kenara doğru giderse bu kötü bir davranış olur. Çünkü kale basitçe yine bir yatay daha ilerleyerek tekrar yol kesebilir. Peki görelim örneğimiz nasıl devam etmiş. Şah E beşe gitmiş. Peki şah eğer C beşe gitmiş olsaydı nasıl devam edebilirdik? Bakın şimdi beyaz kalenin artık yapabileceği daha yararlı bir şey yok. Beyaz kale şu anda yol kesiyor ve görevi görevini sürdürüyor. Fakat şahın şu anda bir görevi yok. Bu yüzden beyaz şahını yardıma getirmelidir. Ve şah rakip şaha doğru yaklaşmaktadır. Evet, şah D iki, şah yardıma geldi. Siyah şah tahtanın kenarına doğru gitti. Şah B beş, şah C üç ve şimdi artık e, siyah şahın C beşe gelmesini bekliyoruz. Siyah şah eğer C beşe gelirse o pozisyon sağlanmış olur ve biz kaleyle şah çekerek rakip şahın e, bir yatay daha mat olacağı e, tarafa doğru, tahtanın kenarına doğru gitmesini e, sağlayabiliriz. Peki, mesela şah C beşe gelirse, işte gördüğünüz gibi biz bu konumu opozisyon diyoruz. Burada beyaz opozisyon almıştı. Burada beyaz opozisyonu elde etmiş olur ve opozisyon durumuna geldiğinde şahlar kale şah çekerek rakip şahın B dört, C dört ve D dört karelerine gelmesini engelleyen beyaz şah kalesiyle birlikte yataydan şah çektiğinde rakip şahın kenara doğru gitmesini sağlayacaktır.
Ve mat etme işlemi e, bu şekilde yine devam ettirebilir, ettirilebilir. Siz isterseniz eğer bu konumu e, sürdürebilirsiniz. Kendi tahtanızda yaptığınız incelemede. E, ben oyuna şah C altı e, konumundan devam etmek istiyorum. Siyah şah C altı oynarsa ne olur? E, şahını karşımıza gelmedi. Böyle durumlarda bu iyi bir davranış değildir siyah şah için. Bakınız kendi e, isteğiyle tahtanın kenarına doğru gitmiştir. E, ve bu kötü bir davranıştır. Böyle durumlarda biz basitçe kalemizin konumunu güçlendirip e, yeniden yol keserek oyunu sürdürebiliriz. Ve beyaz e, yine kalesinin konumunu güçlendirdi ve yol kesti. Kale H beş güçlü hamle. Şah B altı oynadı siyah. Şahımızı hiçbir zaman rakip şahın karşısına koymuyoruz. Bu hamleyi yapmamalıyız. Bu yüzden doğru olan hamlemiz şah C dört. Daima bekliyoruz. Rakip şah bizim şahımızın karşısına gelsin. Şah C dört. Ve siyah şah C altı oynadığında işte beklediğimiz an geldi. Ne yapıyoruz? Kalemizle şah çekebiliriz. Siyah şah maalesef bu karelere gelemez. Şahımız bu durumu engellemektedir. Ve kaleyle yataydan şah çektiğimizde siyah şah mat olacağı yataya doğru, e, mat olacağı son yataya doğru gitmek zorunda kalacaktır. Peki kale H altı şah çektik. Şah D yedi oynadı. Evet. Şu anda kalemiz yol kesmektedir. Şahımız biraz uzakta kaldı. Şahımızı yaklaştırmalıyız. Ee, nereye yaklaştırıyorduk? Karşısına koyuyor muyduk? Hayır. Hiçbir zaman karşısına koymuyoruz. Şahımızı C beşe doğru gitmeliyiz ki belki de siyah şah bizim karşımıza gelir ve biz tekrardan şah çekeriz. Peki. Beyaz şahını C beşe geldi. Ve siyah şah E sekiz oynadı. Bu hamleyi değerlendirelim. Acaba iyi bir hamle midir? Şahın E sekize gelmesi pek iyi bir hamle değil. Çünkü yine herhangi bir zorlama olmadan, herhangi bir fikir olmadan siyah şah son yataya geldi kendi isteğiyle. Bu beyazın işini çok kolaylaştırır. Beyaz basitçe kalesini yedinci yataya getirerek yol kesecek ve daha sonra mat etme işlemini gerçekleştirebilecek. Evet, kale yedinci yataya geldi ve yol kesti. Şah D sekize gelmiş oldu. Şahımızı rakip şaha yaklaşmalıyız. Peki nereye yaklaşmalıyız? D altı karesi rakip şahın karşısında olacağı için bunu tercih etmiyoruz.
C altı karesini tercih etmemiz çok daha e, mantıklı olacaktır. Biz şahımızı C altıya geldiğimizde rakip şah C sekiz eğer gelirse işte şahların karşılıklı olduğu bir konum yakalarız ve kalemizle rakibi mat edebiliriz. Beyaz bu yüzden şah C altı geldi. Fakat siyah şah C sekiz hamlesinden sonra mat olduğunu gördü ve şahını E sekize gitmeye karar verdi. İşte biz böyle durumlarda rakip şahı takip ediyoruz. Rakip şah F sekize geldi. Evet, tekrar takip ediyoruz. Görüyorsunuz siyah şah eğer geri dönerse onu mat edebiliriz. O yüzden geldi. Dikkat, kalemizi istiyor. Böyle durumlarda daha önceden de gördüğümüz gibi vezir kale matında da işlemiştik bunu. Rakip şah saldırı taşlarımıza yaklaştığında saldırı taşlarımızı tahtanın diğer kenarına gelerek en uzak noktaya doğru kaçırmalıyız. Tabii ki yol kesme görevini bırakmadan. Evet, kale A yedi oynamış beyaz. Siyah şah F sekiz oynadı. Ve dikkat, bu son derece önemli bir durum. Bakınız bu durumda biz yine şahımızı rakip şahın karşısına koymama kuralını e, uygulamalıyız. Eğer şahımızı buraya gelirsek rakip şah bizim karşımızdan çıkacaktır. E, bu yüzden mat etme işlemini gerçekleştiremeyiz. Bu sebeple burada bizim rakip şahın karşımıza gelmesi için bir bekleme hamlesi yapmamız gerekir. Bu da e, yine önemli bir tanımlama. E, bekleme hamlesini gerçekleştirmeliyiz. Peki nasıl bekleyebiliriz? Basitçe kalemizle e, kalemizi yana oynatarak sadece bir kare e, B yediye getirerek bekleyebiliriz. Böylece siyah şah eğer şahımızın karşısına gelirse onu mat edebiliriz. Şah tabii kaçmayı tercih etti. Evet, hemen takip ediyoruz. Ve şah e, işte beklediğimiz bir şekilde tam olarak karşımıza geldi. Şu anda e, beyaz şah G yedi, F yedi ve E yedi karelerini kontrol etmektedir. E, şahın kaçacak hiçbir yeri yoktur siyah şahın ve kale son yataya getirilerek mat gerçekleştirilir. Bu konumu hiçbir zaman unutmayın. Şahların karşılıklı olduğu ve kalenin yataydan şah çektiği e, bu konum kale matı olarak adlandırılır. E, ve biz bu matı dikkatli bir şekilde öğrendikten sonra rakibimizden sadece bir kale üstün olmamız oyunu kazanmamız için e, bizim adımıza yeterli olacaktır. Peki çocuklar, bir sonraki videoda e, görüşmek üzere. Tekrar kale matı ile ilgili bir örnek daha e, anlatacağım. E, herkes bu örnekleri kendi tahtasına dizerek tekrar ediyor. Bunu unutmuyoruz. Peki, iyi günler. Görüşmek üzere.